Sonsöz T V'den herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, benim için oldukça e, kıymetli bir yayın. E, hem Bayram Bey'le hem de Murat Bey'le günlük yayın yapıyoruz ama ikisini bir arada e, konuk etmek benim için çok keyifli. E, hoş geldiniz diyeyim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. E, hep beraber buluştuğumuz için. Şimdi şununla başlamak istiyorum. E, Yılbaşından beri kırk üç günlük bir zamanda aslında başımıza neler geldiğini gördük. İşte kurların durduğu nokta, Merkez Bankası'nda değişiklikler oldu, enflasyon rakamları, yani neler yaşadığımızı aslında herkes biliyor. Ee, önemli olan seçimlerden sonra ne olacağı. Herkes bunu dert edindi. E, çünkü seçimlerden sonra kıyamet senaryoları da konuşuluyor. E, bunu sormak istiyorum ben de. Herkes e, ona göre, e, vatandaşlarımız da ona göre e, tepki alsınlar istiyorum. elli günden az bir zaman kaldı seçimlere. Yerel seçimlerden sonra başımıza neler gelecek? E, Murat Bey, ben önce Bayram Bey'e dönmek istiyorum çünkü o hani misafirimiz sayılır, o yüzden. <laughs> Buyurun lütfen.
Yok canım. Bayram Bey de, Bayram Hoca da dükkan sahibi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim Murat Bey. Şimdi Ebru Hanım, seçimden sonra çok ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya geleceğiz. Tamam. Şu an hazine e, bugün yapılacak mazot zamlarına dikkate aldığımız zaman e, şu ana kadar tasarrufa kullanmadığı için e, bunların yapılacak harcamaların finansal gereksinimleri, parasal gereksinimleri dolayısıyla zamlar devam edecek, enflasyon devam edecek, enflasyon artarak devam edecek. Seçim sonrasında muhtemelen Mayıs, özellikle Nisan ortası, Mayıs, Haziran inanılmaz zor geçecek bir dönem. Bu zorluklar ondan sonra gelecek aylarda yansıyacak. Buralarda gelecek fiyat artışları, büyük enflasyonlar ondan sonraki aylara da sirayet edecek. Çok ciddi anlamda sirayet edecek maalesef. E, bugünlerden onların ibaresi, ibarelerini görüyoruz. Bütçe açığı, e, hazinenin nakit açığı sürekli büyüyor. Sürekli yurt dışından borçlanmalarla şu an bu ayı geçirmeye çalışıyoruz. İki, önümüzdeki bir iki ayı geçirmeye çalışıyoruz. Hazine iki tane hatta üç tane borçlanma yaptı yurt dışından.
Evet.
E, bu borçlanmalar niye yapıldı? Hazinenin nakit açığını kapatmak için yapıldı. Ama bu sırada hükümet hem seçim yatırım dolayısıyla hem de hala taşa toprağa para gömmeye devam ediyor. Müteahhitleri zengin etmek için devam ediyor. Önünü kesiyi açmış durumda. İşte otoyollar yapacağım diyor, demir yolları yapacağım, bilmem ne yapacağım. İyi de neyle yapacağım? Yok paramız, açız diyor insanlar. Ama diyor ki ben yapacağım.
Evet.
Neyle yapacaksın? Buna kaynak lazım. Bir kısmını dış borçlanmayla yapacaksın. Dış borçlanma demek parasal genişleme demek. Onun karşı T L basman lazım içeride kullanman için. Şimdi e, işte diyelim ki yedi sekiz milyar dolar borçlandı. Bunu otuz ortalama kurla çarp yıl sonu için, yıl ortalaması için ortalama kur diyelim ki kırk lira. Ee, yaklaşık ne diyeyim, dört kere sekiz otuz iki, üç yüz yirmi milyar T L piyasaya para çıkacak. Bunu neyle ödeyeceksin? Ödeyecek şeyin yok. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok ciddi sıkıntılar Türkiye açısından. Çok ciddi riskler. Bunlar önümüzdeki dönemde parasal genişlemeyi artıracağı için bunun enflasyon baskısı kaçınılmaz. Sırf buradan bile kaçınılmaz. Bunun getireceği işte zamlar vesaire enflasyon, enflasyonun getireceği fakirlik. Yani şunu söyleyeyim. Nisan ortasından itibaren Haziran, Temmuz çok zor geçecek. Çok ciddi sıkıntılar yaşanacak Türkiye'de. Geçim anlamında çok ciddi sıkıntılar yaşanacak. Buna kim nasıl dayanır? Siyasetçiler dayanır mı bilemem. Ama muhalefet şu an bunların yapılmaması için hiçbir şey söylemiyor. Hiç mantığı yok. Anlatabiliyor muyum? Yerel seçimlere kadar Ankara saçıp savuracak. Yerel seçimlerden sonra da bu devam edecek. Çünkü devletin hala tasarruf yapması gerektiği konusunda ne Merkez Bankası'nın ne de hazinenin hiçbir şeyi yok.
Evet.
Oysa biz enflasyonumuzun ana kaynağı devletin savurganlığı, vatandaşın tüketimi değil. Çünkü vatandaşın tüketimi sürekli düşüyor. Adet mal birim satışlarına baktığın zaman sürekli düşüyor. Ama fiyat artışlarından, enflasyondan dolayı bize artıyormuş gibi görünüyor. Kredi kartları artıyor, doğru harcamaları. Ama bu benim on tane ekmek alıyordum, şimdi on iki tane ekmek alıyorum değil, on tane ekmek alamıyorum. Şu an yedi buçuk tane ekmek alıyorum ama fiyatı öyle bir noktaya geliyor ki benim kredi kartı harcamamı yükseltiyor.
Evet.
İşte durum bu Türkiye'de. Önümüzdeki dönemde bu daha da kötü olacak maalesef. Çünkü şu an ücretlere yapılan zamların kaynağı yok bütçede, karşılığı yok. <clears throat> Nasıl ödeyeceksiniz bu belli değil. Ee, hiçbir tasarruf yapmıyorsunuz. Hala yatırım yapacağız. Devam ediyorsunuz. O zaman batarsınız. Yapacak bir şey yok. Durum bu.
Evet.
Devlet batması demek şirket batması gibi değil tabii yani. Onu kastetmedim.
Evet, anladık. Peki. E, kamu tasarrufu aslında e, Murat Bey pek çok yayınımızda hem Bayram Bey e, hemen hemen her gün bunu konuşuyoruz. Hem de siz sürekli bunu dile getiriyorsunuz. E, ama kamuda bir tasarruf olacak mı? Ne dersiniz? Yani o günleri görecek miyiz?
Ee, sanırım bana sordun Ebru.
Evet.
<clears throat> Önce şunu söyleyeyim, Bayram Hoca'yla yüzde yüz hemfikiriz. Ee, devlet harcamalarını kısmadan, e, para basma ihtiyacını ortadan kaldırmadan e, enflasyon düşmez. Şimdi Modern çağlarda kağıt para kullanıldığından beri devletlerin iç borçlarından veya kendi para birimi cinsinden ödemelerinden dolayı iflas etmeleri söz konusu değildir. Eskiden olurdu. Gerçi o zaman da Osmanlı işte tağşiş dediğimiz yöntemle paranın değerini düşürerek, daha doğrusu paranın içindeki altının değerini düşürerek ödemelerini yerine getirirdi. Bundan dolayı da isyanlar çıkardı. Ama modern dönemlerde, yani kağıt para gündeme geldiğinde devletin iflas etmesi enflasyonun yükselmesi demektir. Çünkü enflasyon şu demek: arkadaş benim bu ödemeleri yapacak param yok. E ben para basarım, paranın değeri düşer ama ödemelerimi yerine getiririm demektir. Modern çağlarda iflas daha ziyade devletlerin döviz ve e, altın cinsi borçlarını ödeyememesiyle kaynaklanır. Ona da moratorium diyoruz. E, şimdi içeride sen enflasyonu düşürmeden e, kurları baskılarsan bu sefer ne oluyor? Muazzam bir dış ticaret açığı veriyorsun. O dış ticaret açığından finanse edebilmek için dövizle borçlanıyorsun. Bir nokta gelecek. Dövizle borçlanamayacaksın. Daha önce borçlandığın dövizleri ödeyemeyeceksin ve moratorium ilan edeceksin. Bu Arjantin'in de başına geldi, Rusya'nın da başına geldi, birçok başka ülkenin başına geldi. Bizim başımıza da tarihte iki defa geldi. Birincisi bin sekiz yüz seksen bir Muharrem Kararnamesi Abdülhamit döneminde. İkincisi bin dokuz yüz elli sekiz iflası Adnan Menderes iktidarında. Dolayısıyla gidişat orayadır. Şimdi Mart seçimlerinden sonra ne olacak? Şimdi iktidar ekonomiyi yönetmek yerine algıyı yönetmeye çalışıyor. Bunu geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de gördük. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra ne olduysa Mart seçimlerinden sonra da o olacak. Ama bundan sonra önünde, önünde iktidarın neredeyse temiz bir dört yıl olduğu için enflasyonu kontrol edeceğim iddiasını sürdürürse yapacağı şey halkın harcanabilir gelirini azaltmaktır. Halkın harcanabilir gelirini nasıl azaltırsın? Bir, elindeki e, parayı vergi olarak alırsın. Ö T V, K D V, gelir vergisi zamlarıyla. İki, halka e, halkın gelirini yükseltmezsin. İşte düşük asgari ücret, düşük emekli maaş zamlarıyla. Yani hükümet hiç utanmadan en düşük asgari ücrete yüzde otuz üç zam yaptı. yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkardı. Ve burada da ısrar ediyor. Ve bunu hiç utanmadan yapıyor. Yani ülkenin en mağdur kesimi olan emeklileri eziyor. Ha, eğer halk buna sert tepki vermezse seçimlerde, bakın şu belediyeyi kimin yöneteceği artık söz konusu değildir. İktidarın uyguladığı saçma sapan iktisat politikalarına ve iktidarın uyguladığı saçma sapan sosyal politikalara eğer bu seçimde sert tepki vermezseniz önümüzdeki üç yıl boyunca paspas yapılır, bir dahaki seçimlere kadar ezilirsiniz. Ben diyeceğimi demiş olayım. Kimin nereye oy vereceği halkımızın tercihidir.
Evet. Peki e, Bayram Bey, Murat Bey dedi ki e, daha önce iki kere yaşadık moratoryumu. Böyle gidersek yani bu moratoryumun ayak sesleri geliyor dedi. Peki siz buna katılıyor musunuz?
Moratorium Türkiye yaşamadı. Murat Bey'in dediği gibi <clears throat> Arjantin yaşadı, Rusya yaşadı, hatta Yunanistan yaşadı. Yunanistan Avrupa Birliği kurtardı. <clears throat> Şimdi Türkiye moratorium yaşar mı? E, moratoriumla gelmeden evvel I M F ile anlaşma yaparsa moratorium yaşamaz. E, eğer gerekli dizginlemeleri yaparsa e, o zaman moratorium yaşamaz. Ama şu anki görünen o ki iş oraya doğru gidiyor. O yaşama olasılığı yüksek ama yaşama olasılığı yüksek e, ama yaşar mı?
Evet.
Bunu göreceğiz. Türkiye bugüne kadar moratorium yaşamadı. Yaşama ihtiyaç duymadı ama şu an biraz iş ciddi anlamda sıkıntıya doğru gidiyor.
Evet. Murat Bey de Osmanlı döneminden bahsetmişti zaten. Hani Türkiye
Evet.
Tabii tabii tabii.
Yani, e, bir
Cumhuriyeti.
Şöyle bakın.
Adnan Menderes döneminden bahsediyorum.
Osmanlı'nın Osmanlı'nın yıkılmasının temelindeki yüzde seksen sebebi zaten ekonomik sebepler.
Adnan Menderes.
Bakarsınız. İyi okumak lazım orayı. Tamam mı? Abuk subuk borçlar alıyor, abuk subuk ödeyemeyecek, hiçbir şey üretmiyor, sürekli alıyor. Hiçbir şey üretmiyor, sürekli alıyorsun, sonunda batıyorsun. İşte Galata bankerleri Ruslardan alıyorsun, başka yerden alıyorsun. Abuk subuk ve ondan sonra şirazeyi kaybediyorsun. Sana savaş açacak ülkeye götürüyorsun, altı yüz bin lira para veriyorsun, altı yüz bin altı lira para veriyorsun. Para veriyorsun, savaş gemisi yap. O işte o ülkesini işgal etmek istiyor. Bunu da biliyorsun. O zaman akıl da baştan gitmiş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Osmanlı hiçbir şey üretmiyor. Zaten sıkıntı burada. Atatürk'ün ilk yaptığı şey ne? Hemen üretime geçiyor. Eğitim üretime geçiyor. Bunu gayet iyi biliyor. Osmanlı bunu yapmıyor. Bakın. Şimdi burada Cevdet Yılmaz'ın, Cevdet Yılmaz <clears throat> Cevdet Akçay'ın Başkan Yardımcısı söylediği üç tane cümle var.
Cevdet Akçay.
Bu cümlelerin altını kalın kalın çizmemiz gerekiyor. Diyor ki fonlama maliyetiyle, yani fonlama maliyeti ne demek? Krediyle, kredi maliyeti, kredi faiziyle mevduat faizi arasındaki bağ kopmuş. Yok. Hazineyle, hazinenin borçlanmasıyla mevduat faizi borçlanma da kopmuş.
Hı hı.
Yok. Kimin neye göre burada faiz belirli belli değil. Dönüyor. Politika faiziyle, Merkez Bankası'nın politika faiziyle <clears throat> enflasyon arasındaki bağ da kopmuş. Şu an yok. Bak bunu açık açık söylüyor adam. Yok diyor. Dönüyor. Kur ile faiz arasındaki bağ da kopmuş. Türkiye şu an tarıma nereye gitti belli değil. Biz diyor bunları tesis etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız iş bu. Geri kalan her şey unutuluyor. Acaba şu an seçim öncesi ortam buna müsait mi? Değil. Anlatabiliyor muyum? O kadar kötü ki durum.
Evet.
Bakın o kadar kötü ki Arjantin vesaire de kötü. Diyor ki kurla faiz arasında bir denge yok. Yani faiz istediğim kadar yere çıkarsam kuru engelleyemiyorum diyor. Demek istiyor.
Bu çok önemli bir cümle. İki diyor ki fonlama maliyeti, yani kredi maliyetiyle mevduat, halktan topladığım mevduatın faiz arasında bayağı da kopmuş. Bakıyorsun zaman zaman kredi faizleri mevduatın altına geliyor. Bazen mevduat faizleri kredinin çok altına geliyor. Hatta politika faizinin altına geliyor. Oysa politika faizinin çok üzerinde olması lazım mevduat faizinin.
Hı hı.
Onun üzerinde de kredi faizi olması lazım. Öyle değil. Bağ kopmuş. Neden kopuyor? İşte senin negatif faiz dediğin algı var ya, orada başlıyor. Şu an Türkiye'de hep altını kalın kalın çizmeye çalışıyorum. Amerika'da enflasyon kaç? Yüzde üç virgül dört. Yarın yenisi açıklanacak. Göreceğiz. üç virgül dört.
Evet.
Amerika'da faiz, politika faizi kaç? beş buçuk.
Beş.
Doğru mu? beş buçuk. Adam dünyanın en güçlü, en büyük ekonomisi, parası dünyanın rezerv parası olan, dünyanın bütün dünyanın kullandığı ülke kalkıyor üç nokta dört enflasyonu dizginleyebilmek için beş buçuk faiz veriyor. Türkiye'de enflasyon onların dediğini söylüyorum. Hazinenin, e, TÜİK'in söylediği ya da baz aldıkları enflasyon altmış dört virgül seksen altı, altmış beş değil ama uyguladığı faiz kırk beş. Kusura bakma, sen bununla bir yere varamazsın teknik olarak açık. yirmi puan civarında sen negatiftesin. on dokuz küsur puan negatif faiz veriyorsun.
Evet.
O zaman gelmez sana, niye gelsin? Sen beceremezsin. İşte o kadar kötü ki durum. Bütün her şeyin yeniden kurulması lazım. O kadar büyük restorasyon yapılması lazım ki Cevdet Akçay'ın söylediğinden yola çıkarak söylüyorum. Bunlar yeniden tesis edilmesi lazım. Ama gördüğüm kadarıyla Cevdet Akçay o kadar gergin ve sinirli ki kimse bunları kabul ettiremiyor. Merkez Bankası'nın yaptığı toplantıda Cevdet'in verdiği tepki de buydu. Yoksa doğruyu biliyor Cevdet Akçay ama yaptıramıyor. O da geriyor insanları. Doğruyu bilip de yaptıramazsan gerilirsin.
Evet.
Şu an geldiğimiz nokta bu. Şu an duvara doğru gidiyor. Büyük duvara doğru gidiyor. Onun için diyoruz yani önümüzdeki on iki ayın en iyi günü bugün diye onun için söylüyoruz. Ne zamandan beri? Ta geçen seneden beri söylüyoruz. Çünkü bu bağın koptuğunu defalarca anlattık. Dedik ki neye göre fiyat yapıldı belli değil. Şu an insanlar neye göre fiyat yapıldı bilmiyoruz. Yok.
Evet.
Cevdet Akçay bunu açık ve net söyledi şimdi. İzah etti. Fiyatları nasıl yapıldı, neden yapıldı, ne şekilde yapıldı, hangi seviyelerde duracağını da bilmiyoruz. İnsan şu an bir malın fiyatını belirlerken neye göre yapacağını bilmiyor. Mesela bir yerde filtre kahve, bir bardak filtre kahve kırk beş lira, bir yerde doksan lira, bir yerde yüz on lira. Anlatabiliyor muyum? Ben filtre kahve örneği verdim.
Evet.
Başka örnek de vereyim. Bir bisküvi de fiyatı da aynı şey. Gidin beş markette beş lira farklı. Veya bir tane gidin, hadi hepsini bıraktım ya. Bir tane gidin kendinize poğaça alın. Yan yana dört tane dükkana girin, dört tane farklı. Niye? Maliyeti aynı. Dört tane fırına girin göreceksiniz. Çünkü ben yaptım bunu geçen gün İstanbul'un en şey, orta hallerinde yaşadığı Zeytinburnu. Geçen gün oraya gittim.
Orada gittiğimde hani poğaça alayım dedim. Dört tane yere girdim ayrı ayrı sorayım dedim. Hepsi farklı abi. O zaman bir sıkıntı var.
Serbest piyasa ekonomisi.
Denge darmadağın olmuş. Bu denge darmadağın olduğu için e, seçim sonrası çok karanlık görünüyor. Kurun nerede duracağı durmayacağı veya daha büyük zıplayıp zıplamayacağını bilemiyoruz. Ki zıplayacak. Enflasyon daha büyük gidecek. Enflasyon bu kadar büyük giderken sen kuru tutabilecek misin? Buna gücün yetecek mi? Faiz nereye çekeceksin? Son Merkez Bankası toplantısında faizden çok piyasadaki paranın çekilmesi üzerine duruldu. İşte bu sıkıntı.
Hı hı.
Bu söylemi yapmaman lazım. Bu söylem yanlış bir söylem. Bak Amerika'da Fed bile ya ben faiz döngüsü sonuna geldim daha tam diyemiyor. Diyemiyor. O kadar yüksek faiz vermiş olmasına rağmen diyemiyor, diyemiyor.
Evet.
Peki biz nereden çıkardık? Biz sıkı para politikasını işte daha fazla sıkılaştırmaktan vazgeçtik. Şu an burada duracağız. Diyemezsin. Anladın mı? Ben gerekli gördüğüm an faizi istediğim kadar on puan da çıkarım, on beş puan da çıkarım dersen şahin bir duruş olur. O zaman herkes dur der. Ne oluyor der. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Maalesef işte bütün bunlardan dolayı seçim sonrası durum şu anki bugün itibariyle vahim görünüyor. Yarın hep beraber bakacağız Türkiye'de çünkü bir sonraki günü tahmin etmek çok zor. Çok zor. Yarını bile tahmin edemiyorsun. Siz benden seçim sonrası istiyorsunuz ama yarını bile kestirmek çok zor.
Evet.
O da enteresan gidiyoruz.
Ama ama gidişat belli. Yani bir şeyler düzelmiyor o anlamda.
Ya, çok kötü gidiyor Ebru Hanım. Bakın sırf Ocak ayında bütçenin nakit açığındaki artış yüzde dört yüz otuz dokuz nokta yedi ya bu.
Evet.
Nakit açığı neyle finanse edeceğim? Yok. Ama hala çünkü ben işte Ulaştırma Bakanı istiyorum, demir yolları yapacağım, işte otoyollar yapacağım. Ya neyle yapacağım bak kardeş? Neyle yapacaksın ya? Adamlar saçıp savurmaya devam ediyor. İşte bu beni karamsarlığa itiyor. Bir disiplin ol ya. Bir dur bakalım. Bir mevcut resmi çıkartması lazım. Mevcut durumumuz bu. Bunu yüzleyebilmek için asgari şunları yapmamız gerekiyor demesi lazım hazinenin. Diyemiyor. Ya da diyor kimse dinlemiyor.
Evet.
Çünkü orada birden fazla yönetim var. Birden fazla yönetim var.
Evet.
Orada MÜSİAD'ı ikna etmen lazım. ASRİAD'ı ikna etmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Bunlar kolay değil. Çünkü sarayda bunlar çok güçlü. Saraydaki ekonomi yönetimini ikna etmen lazım. Nasıl ikna edemezsin? Çünkü çıkar grubu çok. Edemezsin. O zaman acaba saraydaki ekonomi yönetiminin ekonomi düzeltme niyeti var mı? Bana sorarsan yok. Şimdi, şimdi Mehmet Yılmaz, şey, Mehmet Şimşek artı şey Merkez Bankası'ndakiler çabalıyor mu?
Mehmet Şimşek.
Çabalıyor. Ama ortada öyle bir grup var ki bunlar istemiyor. Şimdi öyle görünüyor şu an durum.
Evet.
Çünkü yedi sekiz aydır bu, eğer bu bağ kurulamadıysa birileri istemediği için kurulamadı. Bu bağ kurulur. Ama birileri istemediği için kurulamıyor bu bağ. Sıkıntı burada. Benim gördüğüm her ne kadar dillendirmese de Cevdet Akçay'da gelen durum bu.
Evet.
Çünkü içlerinde bu durumu en iyi bilen adam o. En iyi bilen kişi kusura bakmasın kimse. Cevdet Akçay.
Evet.
Evet. Peki Murat Bey, gerçekten e, saray ekonominin düzelmesini istemiyor mu? Saraydaki ekonomiden bahsediyorum. E, Bayram Bey'in bu söylediğine katılıyor musunuz peki?
Şimdi e, saraydaki eko- yönetim ekonominin düzelmesini elbette ister. Niye ister? Çünkü ekonomi düzgün olursa iktidar işi de yolunda olur. Ama nasıl düzelteceğini bilmiyorsa, hayali teoriler peşinde koşuyorsa, yanlış inançları varsa, ekonomiyi bilmiyorsa, bilse bile beceriksizse, bir de lobilere teslim olduysa düzeltemez. E, bence istiyordur. Orada Bayram Hocama katılmayacağım. İstiyordur ama e, düzeltecek kudreti yoktur ki bunu Bayram Hoca da söyledi. Düzeltecek bilgisi ve becerisi yoktur. Bunu bir kenara not edeyim. E, Bayram Hocam bir e, böyle randevulaşalım. E, siz de Osmanlı ekonomisini ve Osmanlı'nın nasıl iflas ettiğini konuşalım. Nasıl yıkıldığını. E, Osmanlı'nın en büyük sorunu ürettiğinden fazlasını tüketmek ve bunu da dış borca dayanarak yapmaktı. Savaş gemisi dahi budur. Mustafa Kemal'in en büyük vasfı, ben Mustafa Kemal'in e, askerliğine bir şey diyemem. Bildiğim bir konu değil ama başarısı ortada. Devlet adamlığına da bir şey diyemem. Sonuçta bir devlet kurmuş ve kurduğu devlet yüz yıldır ayakta. Ama ben ekonomistliğine hayranımdır. Osmanlı'nın bu sorununu çok doğru tespit etmiş ve bu sorunu çözecek bir ekonomi modeli yaratmış. Bakın dünyada ekonomi modeli yaratabilen devlet adamı çok azdır. Genellikle devlet adamları mevcut bir ekonomi modelini uygularlar. Büyük devrim dediğimiz şeyler aslında bir ekonomi modeli yaratmaktır. Türkiye'nin o günkü imkanlarını da göz önüne alarak, dünyadaki gelişmeleri de çok doğru okuyarak nevi şahsına münhasır bir yerli ve milli ekonomi modeli yaratmıştır. Bunu da ayrı bir programda konuşalım Bayram Hocam. Tarihe not düşmüş olalım.
Yani orada iki cümle söylüyorum Murat Bey.
Evet.
Atatürk yalnızca bir şirket gibi yönetmek gibi Türkiye düşünmemiş. Bunu siyasetiyle, sosyal yaşamıyla, dış politikasıyla birleştirip bir iktisat politikası oluşturmuş. Şimdi bu çok önemli. Yani salt bir şirket gibi benim işim karlılık, ben ona bakarım dememiş. Anlatabiliyor muyum? Ona göre dizayn etmiş Türkiye'yi. İşte baktığınız zaman
Bunu özel bir programda konuşalım hocam.
tabii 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 memnuniyetle.
O zaman en kısa
Detaylı, detaylı detaylı konuşalım. Önemli bir konu.
Tabii ki.
o zaman en kısa zamanda yeniden toplanıyoruz. Çok güzel oldu bu. Peki e, az önce Bayram Bey dedi ki kur ortalama kırk lira falan dedi. Not aldım siz onu söylediğinizde, rakamı unutmayayım diye. E, Alaaddin Aktaş bugün bir yazı yazmıştı. E, dolar seçimi sonrası e, ne olur diye. E, yani bu genel seçimlerdeki gibi e, geçen yılki gibi artar mı e, diye sormuş.
Ona göre dinamikler farklı olduğu için, işte politika faizi yükseldiği için, dinamikler farklı olduğu için o, e, yani bir kur şoku beklemiyor. E, çok fazla yükseleceğini de düşünmüyor. E, son olarak, e, onu da sormak isterim. E, siz ne bekliyorsunuz dolar kurunda deyip öyle veda etmek isterim. Buyurun. Buyurun Murat Bey. Aynı şeyi, e, Bayram Bey'den de isteyeceğim.
Ben e, şey Alaaddin Hoca'ya katılmıyorum. Dinamikler farklı değil. Hala negatif ekonomi, negatif faiz bölgesindeyiz. Hatta aşırı negatif faiz bölgesindeyiz. Ben TÜİK enflasyonu da baz almıyorum. ENAG enflasyonunu baz alıyorum. Yani ENAG enflasyonu yüzde yüz otuz iken senin yüzde kırk beş faiz önermen hava gazıdır. Kendi ön, öngördüğün enflasyon bile, işte Mayıs ayında yüzde yetmiş beşte zirve yapacak dediğin enflasyon bile baz alsak yüzde kırk beş faiz vermek e, bu işi çözmez. O yüzden fa-, seçimlerden sonra aynen geçtiğimiz seçimlerde yaşadığımız gibi kurlar artacak, enflasyon artacak. Temmuz ayında tekrar bir asgari ücret zammı yapılması gerekecek. Tekrar emekli maaşı ayarlaması yapılması gerekecek. Ve e, enflasyon muhtemelen yıl sonunu üç haneyle kapatacak. TÜİK doğru ölçerse. ENAG'da zaten sorun yok, üç hane.
Evet. Evet. Peki buyurun Bayram Bey. Aynı, e,
Şimdi Ebru Hanım, şu e, fa, şey kur konusunda bir açıklık getirelim.
soruyu size de sormuş.
Yani şimdi burada bir sıkıntı var herkesin kafasında. Şimdi bakın, kur ihracatı destekler mi? Destekler. İç piyasada ithalatı azaltır mı? Azaltır. İthalatı pahalı hale getirir. Senin malını ucuz hale getirir. Doğru mu? Doğru. Tamam. Kur tek başına ihracatın artmasına etki etmez. Tamam. Bu da bir politika manzumesidir. Bir, yani dengeler konuşulur. Yani e, Cevdet Akçay'ın söylediği gibi burada bir denge vardır. Bunu enflasyona yakın bir kur politikası izlemen lazım. Faiz onları bir iki tık üzerine tutarsın ki bu enflasyonu ve kuru baskılasın diye. Şimdi biz bunları yapmıyoruz. Bunlar darmadağınık. Herkes şunu söylüyor. Ee, işte kurla, yalnızca kur e, ihracat desteklemez. İhracat yanlıştır. Başka sübvansiyonlar verilmesi lazım. Sübvansiyon aynı şey değişmiyor. Sonuçta bunun bir maliyeti var. Bu maliyeti iyi ölçmen lazım. Şimdi dolayısıyla Türkiye başka yerden tasarruf edip ihracatçının dövizini elinden almazsa Ankara ihracatçı, sanayici ne yapacak? Malını bulduğu, ucuz bulduğu yerden alacak, üretimi sürdürecek ve ihraç edecek.
Evet.
O zaman senin sağlıklı kur politikan enflasyona yakın olması lazım. İyi de enflasyonun hangisi doğru dersen işte orada sıkıntı büyüyor.
Enflasyon hangisi doğru? altmış dört nokta sekiz mi doğru?
Evet.
yüzde yüz on yedi, yüzde yüz yirmi yedi mi doğru? Hangisi doğru? Ha, şimdi TÜİK ne diyor? Bir, bir diyor bir yaşanan enflasyon, vatandaş hissettiği enflasyon, bir de genel enflasyon var. İyi de sen sürekli kalkıp TÜİK olarak bunların oranlarıyla oynarsan, gıdanın oranıyla oynarsan, işte konutun oranında oynarsan, ev benim her şeyim değişir zaten. O zaman sen benden uzaklaşırsın. Dolayısıyla TÜİK'in enflasyonuna hareket ettiğin sürece batarsın. Çok net. Bir kere bunu, bunu unutma. TÜİK enflasyon falan yok. Merkez Bankası'nın da doğru enflasyonu baz alması lazım. Burada bütün Merkez Bankası bütün yönetimle ayrışıyoruz.
Evet.
Önce TÜİK'i adam etmen lazım. Doğru verileri görmen lazım. O doğru veriye göre senin politika seti kurman lazım. Politika setini ona göre kurman lazım. Başka yolu yok.
Evet.
İki, şimdi Murat Bey'in söylediği Temmuz'da tekrar asgari ücrete zam. Neyse nereden vereceğiz? Ekonomi daralıyor. Üretimi düşürüyoruz. İhracat düşüyor. İşte otomotiv rakamları açıklandı. Ocak ayında yüzde beş düşmüş otomotiv ihracatı. Üretim yüzde üç düşmüş. E, vergi toplayamıyorsun. Peki nasıl tutacağım bu işi? Otomotiv en büyük ihracat kalemimiz. İşte kaynağı yok. O zaman devlet tasarruf edecek. Ya çakılacağız duvara, gümle gireceğiz ya da devlet tasarruf edecek. Başka yolu yok. O lüks yaşamdan vazgeçecek.
Evet.
Saltanattan vazgeçecek. Kimse kusura bakmasın. Yoksa aynı Osmanlı'nın dönemi gibi bedelini öderiz. Ağır öderiz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ağır öderiz.
Yine, e, evet. Yine kamu tasarrufuna geldik, dayandık. Peki çok Evet.
Başka yok. Yok.
Peki benim için çok keyifliydi. Ee, yani sizin için de umarım keyifli olmuştur ama e, tabii takdir izleyicilerimizin. E, sizi yan yana görmekten onlar da çok keyif alıyorlar. Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu en kısa zamanda tekrarlamayı da istiyorum. E, ona göre bir takvim oluşturalım. O zaman en kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.